Devriye arabası. Merhaba Jerry. Yarıştan önce biraz kestirdin öyle mi? Haklısın ama artık gitme zamanı değil mi? Sorun ne Jerry? Yok artık Jerry. Birisi tekerleklerini çalmış. Selam Charlotte. Güzel, uyanıksın. Görünüşe göre Jerry'nin çok büyük bir sorunu var. Tamam millet, herkes sakin olsun. Charlotte, sen polis karakoluna gidip Matt, Frank ve Hector'ı uyarıyorsun. Jerry, biz devriye arabasıyla birlikte geri dönene kadar burada bekle. Matt, Frank, Hector. Acil durum var. Jerry'nin lastikleri çalınmış. Hareket bile edemiyor. Ve gün sonunda Jerry'nin yarışı var. Hemen tekerleklerini bulmalıyız. Lütfen yardım edin. Hadi gidelim arkadaşlar. Jerry. Diğerleri de yolda. Endişelenme. Devriye arabası sana yardım edecek. Millet, Hector diyor ki siz tekerlekleri ararken o da Jerry'yi Tom'un garajına götürsün. Böylece siz bulur bulmaz Tom yerlerine takabilir. Harika.
Herkes hazır mı? Öyleyse başla Hector. Endişelenme Jerry, Matt ve Frank bu işte en iyisidir. Lastiklerini en kısa sürede bulacaklar. O nedir Matt? Nedir Frank? Bir dakika. Sanırım bu arabanın bir sürü tekerleği var. Hırsız şu çalılıkta mı saklanıyor Matt? Ne yapacaksınız? Oo, anladım. Görünüşe göre bu çalılık çok susamış, öyle değil mi? Neden onu biraz sulamıyoruz Frank? Dur orada Tyler. Kaçacak hiçbir yer yok. Matt ve Frank seni enseledi. Bize tekerlekleri geri ver Tyler. Jerry'nin onlara ihtiyacı var. İşte Hector. Tekerlekleri Jerry'e geri götürmek için tam zamanında geldi. Haklısın Matt. Hector ve Frank tekerlekleri Jerry'e götürürken sen de Tyler'ı polis karakoluna götürebilirsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve sen Hector, tekerlekleri alıp Jerry'e geri götürebilirsin. İşte tekerleklerin Jerry. Üzerime düşen tek şey yarışta sana bol şans dilemek. Yardımın için teşekkürler Tom. Çok teşekkürler Frank ve Hector. Ve lütfen bizim adımıza Matt'e teşekkür edin. Hoşça kalın arkadaşlar.